Karışık diyorsun ya.
Evet, çıkıyoruz şimdi yola. İstikamet e, Karaşar'da Karagöl, Kıbrıscık e, Mahallesi diye geçiyor herhalde.
Doğru.
Bakalım bir buçuk saatlik yolumuz görünüyor. Yavaş yavaş gideceğiz. İki araç gidiyoruz. Beş kişiyiz. Üç çadır kuracağız.
Bakalım, ekipmanları aldık, hazırlandık.
Evet. Ekipmanlar full ya.
<laughs> Arabanın arkası full.
Arkaya baksana. Arka full arka. Arka full, çayımız da var.
Adım atacak yer yok. Biz o zaman önden gidelim abi.
Evet, sen önüne geç de. Evet, çayımızı koyalım. Bir bardak çay içelim, kendimize gelelim. Çok yoğundu zaten bugün işler. Koştur koştur, bir de kampa yetişeceğiz, alışveriş yapacağız, eşyaları ayarlayacağız diye uğraştık. Oo.
Güneş kaçta batıyor dedin abi? Sekiz buçuk mu?
Sekiz buçukta hava kararır.
Sekiz buçukta hava kararsa...
Hava kararmadan biz çadırları kurmuş oluruz.
Evet.
Çadırı da kurarız, ateşi de yakarız. Acıktık da bir de ya.
Yemek yine gecikecek.
Yedik yani. Biraz gecikecek evet.
Yemek yine gecikecek ama olsun.
Şöyle bakayım.
Hava kararmadan çadır kurarsak.
sekiz gibi yemeği hazırla. sekize yok. Sekiz buçuk gibi hazır olur.
Hayaller versus hayatlar.
Evet. Yarım saatlik bir yolumuz kaldı, az kaldı. Benim de içim geçmiş, biraz uyudum yani. Geldik. Kıbrıscık, Karagöl. Çadırları kuracak yer bakıyoruz. Şimdi Sercan bir yavaşla hacı. Şurada mıydı?
Buralara direkt kurabiliyor muyuz abi?
Yok, devam. Tabii tabii istediğin yere çadır kurabilirsin. Kapı aşağı baksın değil mi?
Ne tarafa baksın?
Hı?
Kapı nereye baksın abi?
Bence aşağı baksın.
Şu tarafa olur. Şu çapraz olur, aşağı olur.
Ömür, bu bu kadar küçük değildi.
Efendim? Çekmiş demek ki. kırkta yıkadım.
Allah seni.
Abi sen hep kırkta yıkadım diyorsun, bak öyle olmuyor.
Şuna bak.
kırkta yıkadım, ne yapayım?
Bende bir otu var. Şöyle yapayım.
Anne bir şey diyeyim mi? Gaspi'nin Gaspi'nin üstünde Ömür abi kırkta yıkadım <laughs> diyordu şeyde.
Allah Allah.
O da şey.
Tamam. Kazıkları çakalım.
İşte hızlıca yerleştirelim abi. Gel gel gel. Oldu. Oldu zemin. Bunları tamamen sokuyorduk değil mi?
Aynen.
Hatta kapılarını, camlarını. Sinek minek.
Tamam, kapatacağım sonra.
Şu domatesler ezilmesin. Yan mı da yan mı çevirsin?
Nasıl?
Güzel abi. Biraz daha kendine doğru çek ya da dur bir bakayım. İyi abi. Kapı ora fena olmadı ya.
Buraya bizim büyük battaniyeleri sereceğiz.
Atar.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
İpinden mi çakıyorum, mavi yerden mi?
Masayı da acaba biraz aşağıya mı koysak kızım?
Ee, şey maviden.
Maviden.
Aha.
Çok mu yukarıda?
Üçüncüyü nereye kuracaksınız?
Ondan oraya kuracağım. Bak ortam. Tertemiz.
Hmm. Biliyor musun? Sivriler falan da sanki akşamüstü güneş batmaya yakın şey yapıyor. Sonra şimdi bizim
Abi buraya mı yakacağız?
Hı hı. Şu kardeşim sana zahmet bana bir keseri bul da.
sana da öyle geliyor mu?
Ben de ben bilmiyorum ama fazla da sinek yok herhalde ya şu an.
Kafa lambaları da müthiş oldu.
Keser.
Keser.
Ha.
Keser orada.
Nerede?
Ha, keser bir dakika.
Keser yok, balta yok. Hiçbiri yok.
Balta burada.
Nerede?
Balta burada abi.
Onu ateşin yanına alalım. Keser nerede?
Keser burada bir yerde olacak.
Buraya.
Çadırlarımızı da kurduk.
Ben de gördüm.
Oo, büyük çadırımız burada. Bir küçük burada.
Şunun etrafında kalmış olabilir mi?
Ne?
Ateşimizi de buraya yakacağız.
Oraya da bakayım.
Oturma alanı da burası.
Çağdaş abi arasak mı ki ya?
Çağdaş'ın arabasını çekiyor.
Bu da diğer çadırımız. Buldun mu abi?
Yok, kozalak buldum. <laughs>
Ben hiç kırmızı saplı bir keser görmedim.
Neyse gündüz gözü çıkar ya. Meydana.
Abi gündüz gözü çıkar da şimdi lazım değil mi? Ama zaten onun şeyi bozulmuştu abi.
Sanki oraya biraz eşecektim. Neyse taşla çeviririz etrafını ateş uç, uçmasın diye.
Bu niye tam burada ortada?
Ha, buldum, buldum, buldum.
Ben ne bileyim. Nereye koyayım diye düşündüm düşündüm.
Hmm.
Buldu buldu bak orada.
Sen de al da biraz yani ya.
Benim elim yanmaz.
Hadi bakma bir yanıma. Muz da var, muz yapacağız ha. Sıkıntı yok kardeş, burası uzanmışı bile düşürür ya.
Hani ben muz muyum?
Akşam keyfisi.
Yarım, yarım iş olur mu?
İşlem tamam mı abi?
İşte tamam kardeş.
on numara beş yıldız. Bizden sonraki kampçılara da küçük bir hediye.
Tamam.
Kesinlikle.
Üf, bu şimdi bütün güveç boyunca yanmaz mı?
Yanar da o güvence ağzı niye açık kaldı ya?
Abi biraz yüksek kaldı da o biraz batar.
Batar mı?
Şimdi şey olacak ya. Biraz domateslerim falan gevşeyince batar o.
Kömür nereye kaldı Sercan? Oradan duman geliyor.
Bu tarafa da koyacağım, oraya da koyacağım. Su kaynamıştır bence.
Çay mı yapacağız? Kahve mi? Ne yapacağız?
Sercan kahve diyordu.
Kahve mi?
Şunu çalkala, tam kaynamamış ya.
Hadi ya.
Neyse yok, sıcak ama bayağı.
Sıcak la Sercan.
Değil mi?
Sıcak sıcak.
Numara olduk abi. Üf, kokuya bir bak.
Acı acı.
Çok mu acı? O biberler mi? Biber mi? Acı biber mi attınız? Allah'ın sen.
Dört tane hem de.
O şeyleri, kalanları. Olur mu?
Hı hı.
Tamam. Yeter.
Dinlenmeye mi bırakıyoruz?
Aynen. Biraz dinlensin. Yeter. Çok pişti.
Direkt mi koydum ben? Onun uzak tutma etkisi var mı?
Sıcak mı hala?
Yok iyi.
İyi. Vallahi baba iyi. Şimdilik bir sıkıntı yok. Şimdi güveç yaptık işte. Senin aldığın etlerle on numara gözüküyor baba. Tam senlik. Sana video atarım birazdan.
Oo.
Suyundan da.
Vallahi. Allah ortam iyi baba.
Oo, Ömür al bu senin olsun.
Bir aldığımız gaz lambasından çıktı.
Şöyle koyalım.
Hmm, yanına salata.
Vallahi şeyi bitti hemen fitili. Adam bana